Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Şimdi 9.43'te düşen bir haber var. Papilon Savunma Jandarma Genel Komutanlığı ile Türkiye genelinde kullanılmakta olan Papilon Optes'in 30.06.2021 tarihine kadar devam edecek olan parçalı bakım ve onarımı işi için 964.989 TL tutarlı sözleşme imzalamış tekrardan. Artı sözleşmede söz konusu sistemin sürekliliği kapsamında verilecek olan bakım hizmeti ve yedek parça ihtiyaçlarını kapsamaktadır şeklinde devam ediyor. Ayrıca bir de arkadaşlar Altınyağ'ın bir açıklaması var. Altınyağ'ın da ismi değişecekmiş. 1 Eylül'den itibaren yeni kodu Alda olacak. Almat, pardon özür dilerim. Almat olacakmış Altınyağ'ın da 1 Eylül'den itibaren. Ne diyor arkadaşlar haberde? Altınyağ kombinalarının 1 Eylül'den itibaren yeni kodu Almat olarak belirlendi. Borsa İstanbul'dan KAP'a yapılan açıklamaya göre şirketin yeni ünvanının Altınyağ Madencilik ve Enerji Yatırımları Sanayi ve Ticaret AŞ olması nedeniyle 1 Eylül'den itibaren yeni koduyla işlem görecektir. Buna göre şirketin Alya olan kodu Almat olarak değiştirecektir. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar şimdiden iki şirketi de. Videomda sonuna kaldım. Sonuna geldim. Şayet böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın.